Tanrı'nın bahçesinde çıplak ayakları ve kızıl saçlarıyla koşturan bir kadının hikayesinden bahsedeceğim şimdi size. Yaratılan ilk kadın. Kimileri ise ilk şeytan olduğunu söylüyor. Gelin hikayeyi dinleyip buna birlikte karar verelim. Yahudi kaynaklara göre Adem'le birlikte yaratıldığı söylenilen ilk kadındır Lilith. Yine Yahudi kaynaklarda Lilith Adem'le kendini eşdeğer görür ve Adem'in yatakta sürekli üstte olma isteğini reddeder. Biz eşitiz ve ben de üstte olmalıyım. Her zaman altta olan ben olmamalıyım der ve bu ikisinin arasında büyük bir kavgaya sebep olur. Bunun sonucunda Lilith cenneti, dolayısıyla Adem'i terk eder. Ve bu terk edişten sonra şeytanlarla ve cinlerle ilişki yaşadığı söylenilir. Cennet içerisinde Lilith'in yokluğuyla yapayalnız kalan Adem, Tanrı'ya durumu anlatır. Yine Yahudi kaynaklarda Havva'dan önce bir ara form yaratıldığı söylenir Adem için. Tanrı oğlunu o kadar çok seviyor ki tüm kainatı oğlu için yaratıyor gördüğünüz gibi. Yeter ki Adem yani erkek üzülmesin. Ara formda bir kadın yaratıyor ama kadın Lilith kadar tutkulu değil. Kadın Lilith kadar güzel değil. Bu Adem'e göre böyle. O kadından da memnun olmadığı için Tanrı bu sefer Eve'i yani Havva'yı yaratıyor. Havva da tıpkı Lilith kadar güzel, onun da tıpkı Lilith gibi kızıl saçları var. Fakat Tanrı bu sefer bu yaratımda şunu söylüyor. Ben onları aynı malzemeden yarattığım için Lilith kendini Adem'e denk gördü. Öyle bir şey yapmalıyım ki Havva yani Eve kendini Adem'e bir tutamasın ve şu yine Yahudi mitlerinde geçen kaburgadan yaratılma kısmını okuyoruz, anlıyoruz, duyuyoruz, öğreniyoruz. Ve Adem'le Havva birlikte mutlu mesut yaşamaya devam ediyorlar ta ki elma olayına kadar. Lilith Havva'ya kadar sürekli cennete geri dönmek ve Adem'e itaat etmek üzere elçiler tarafından, dolayısıyla Tanrı tarafından cennete davet ediliyor. Ve Lilith her seferinde Adem'e boyun eğmeyeceğini, ancak Adem'le eşit sayılırsa cennete geri döneceğini söylüyor. Bu da gerçekleşmediği için Tanrı oğlunun kalbini kırmak istemediği için Lilith'e böyle bir şeyin olmayacağını söylüyor. Tanrı yine elçi gönderiyor.
O zaman elçiler görüyorlar işte Lilith şeytanlarla birlikte oluyor ve bunu Tanrı'ya söylüyorlar. Tanrı da diyor ki madem şeytanla beraber oluyor ve Adem'e geri dönmüyor, o zaman Lilith'e söyleyin, doğurduğu çocuklardan her gün 1000 tanesini öldüreceğim. Elçiler Lilith'in yanına geliyor, Tanrı'nın buyruklarını bildiriyor ve Lilith'e diyor ki Tanrınıza söyleyin, yemin olsun ki çocuklarıma dokunurlarsa ben de Adem oğlundan doğan erkek çocuklarını öldürürüm. Bugün kültürlerde lohusa kadınlara 40 gün boyunca kırmızı giydirilir. Kırmızı kurdeleler takılır. Kırmızı saç bantları, yastığının altına kırmızı bir şeyler, makas konulur vesaire. Kadının o al basması dönemini, yani lohusalık dönemini rahat atlatması amaçlanır bununla ilgili. Ve yeniden mite dönecek olursak, çocukları öldürülen Lilith intikam için Adem'in ve Havva'nın Tanrı'nın gerçek yüzünü görmesi için onları ayartmaya karar verir. Cennetin kapısına gelir, cennetin kapısında duran yılanı kandırır. Burada yine bir önceki Medusa hikayesini hatırlıyorsunuz, yine yılanlı. Burada da yılan vardır. Yılan çok güçlü bir semboliktir. Yılanları da konuşacağız. Yılanı kandırır ve cennetten içeriye girer. Havva'yı bulur. Havva'yı bilgelik ağacının önüne götürür. Der ki bu meyveyi ye. Cennet öyle bir yer ki Tanrı her şeyi ama her şeyi yarattıklarına hediye ediyor. Her şeyi yapabilen Havva ya da Adem bilgelik ağacının meyvesini yiyemiyor. Her kadın gibi Havva da meraklı. Bu her kadını da size Pandora'da anlatacağım. Her kadın gibi Havva da meraklı. Elmayı koparıyor. Önce kendisi ısırıyor. Daha sonra da Adem'e ikram ediyor. Bunu duyan Tanrı hiddetle cennet bahçesine geliyor ve Adem'le Havva'yı çağırıyor. O güne kadar hiç fark etmedikleri bir şeyi fark ediyorlar, çıplak olduklarını ve utanç duyuyorlar. Tanrı onları çağırdığında yanına gidemiyorlar ve Tanrı o anda tam anlamıyla emin oluyor ve Adem'le Havva'yı cennetten kovuyor. Adem'le Havva'yı kovmadan önce tabii o soruyu soruyor. Neden? Adem bana Havva elmayı yememi teklif etti diyor. Havva ise bana da bir yılan söyledi. Bu ağaçtan yiyebilirsin dedi. Ben de bunun üzerine yedim. Tadı hoşuma gittiği için Adem'e de ikram ettim diyor. Tanrı bunun üzerine Havva'yı cezalandırıyor.
Adem'in tek cezası cennetten kovulmak. Fakat Havva üç şeyle cezalandırılıyor. 1. Regl olmak ve regl sancısı çekmek. 2. Hamile kalıp çocuk taşımak ve doğum yapmak. 3. Hayat boyunca doğduğu andan itibaren hayat boyunca işte baba, kardeş ya da eş hayatındaki eril figürlere hizmet etmek. Havva'nın da cezası cennetten kovulmakla beraber ekstradan bu üç ceza oluyor. Mitin başında da söylediğim gibi Tanrı oğlunu memnun etmek için yarattığı koskoca bu evrende bir şekilde Lilith'i, ara form kadını ve Eve'i yani Havva'yı cezalandırıyor. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.